ZekaiDede'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Kingdoms of Amalur'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son Dead Kel'i arıyorduk. Bir tünellerin içindeydik. Ee, kaldığımız yerden evet devam edelim. Bir haritamıza bakalım acaba nereden gideceğiz? Evet, dümdüz devam edeceğiz herhalde buradan. Hadi bakalım. Şurada bir kayıt alayım ben. Ne zamandır kayıt almıyordum. Akarator. Hadi bakalım. Kaptan da yanımızda, güzel. Hadi bakalım. Buradan open door deyip devam edelim. Evet, buraya gelmiştik galiba daha önce. Oo, burada aslında burada hiçbir sinsilik yapamayız değil mi? Aynen, şu bizi her türlü görecek. Evet, şimdi şöyle şunun arkasından hiç gitme ihtimalimiz yok mu ya? Aynen. Şimdi kılıcım da yanımda. Aynen aynen, yakın yakın. O bizi fazla görmeden. Aynen. Yakaladık mı? Yakaladık galiba. Fazla yakalayamadık. Kaçması iyi olmadı ya onun. Burada açıkçası bayağı bir kaçacağız. Şu iğrenç şeylerden gene bize saldı. Hemen bir canımızı tazeleyelim. Kaç. Hayır ya, bunu yapmak istemiyorum. Ben seni öldüreceğimi düşünüyorum açıkçası. Tamam, o etkilendi elektrikten. Tamam, işi bitti onun. Tamam, zaten önemli olan oydu. Seni öldürürüz her türlü. Tamamdır, evet. Çok da zorlanmadık yani. Ee, güzel. Hemen şunları alalım. Bunu alalım, bunu al. Tamam. Şimdi devam edelim. Yalnız buradan çıkış yokmuş. Hmm, yine şu aynı muhabbet. Tamam, o zaman şu aşağıdan gidelim ya. Buraya boşu boşuna geldik. Bir tane de boşu boşuna harcadık. Ve iyice artık e, az kaldı bu bizim şeylerimiz. Biraz sesini açayım. Hiç ses yok ya. E, ne yapalım o zaman, sağdan gidelim. Bak şurada yine bir şeyler var ama ben hoşlanmadım. Tamam, iki vuruşta aldık onu. Güzel. Şimdi diğeri de gelecektir. Bir neredeyse hiç etkilenmiyor ya şeyden, elektrikten, ilginç. Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan o zaman sağa gidelim. Ya arkadaş, bunlar ne kadar çok varlar burada, artık yeter ya. Tamam, sağdan gideceğim. Bu sefer bence doğru yoldayım. Artık da yaklaşıyor muyum yavaş yavaş? Bence yaklaşıyorum ufak çapta. Bu Lenaşiler. Hemen bunu öldürelim. Şöyle bir kılıç darbesiyle. Evet, süper, devam. Hadi artık biraz hızlı. Biraz hızlanıyoruz. Dead Kel'e doğru adım adım gidiyoruz. Gitgide yaklaşıyoruz. Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Evet, bayağı yaklaştık gerçekten bu sefer. İyi, bu sefer biraz e, değil, bayağı bir yol kat edeceğim. Oo, yalnız çok pis vurdu ha.
Çok iyi vurduk. Tamam, onu vurduk. Şimdi seni de alalım. Of, tek bu darbeyle ya bu sefer çok iyi. Bir şurada kayıt alalım. Watch out. Hadi bakalım. Tamam ya, sizde sıkıntı yok bunlarda. Ama bunların sayıları çok sanırım şunu kullanmak daha iyi olacak. Aynen. Böyle arada hiç kaçırmadan direkt bunları kullanmak daha iyi. Evet, şöyle devam edelim. O yalnız bir şey değil mi? Bayağı yaklaştık ha. Şöyle bir an bir kayıt daha. Oo, golem var. Tamam. Bizi görmeden şunun arkasına şöyle. Arkadaş bu bize ne kadar... Aha gördü. Kaç. Kaç kaç kaç. O onunla uğraşırken. Ne yapsak, başka bir taktik mi yapsak acaba? Aha direkt de daldı. Bana doğru mu geliyor acaba? Aynen. Ama çok fazla gelemedi. Güzel. Tamam. Onu bir şimdi zayıflattık. Şimdi de vuracağız. Çok iyi. Vur vur vur. Devam et. Devam et. Devam et. Vur. Çok az kaldı. Hadi. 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 Vuracak. Var elektriği. Tamam, bu elektrik artı şey çok iyi oluyor. Ama şu anda bir e, bize vurmak suretiyle bayağı bir ezdi yalnız burada. Of, kaçamadım. Ya ne kadar iyi oynuyordum ha. Aynen, çok iyi ya. Tamam. Hadi hadi bitir, tamam. Çok iyi bitti. Bir tane daha gitti ve sadece bir tane kaldı. Ee, ben şu anda gerçekten hiçbir fikrim yok. Ee, şeyle nasıl savaşacağım konusunda. Yani şu anda birazcık böyle boşa oynuyorum gibime geliyor. Ee, çünkü şu aşamada bilmiyorum yani. Bu kadar az şeyim varken çok savaşabileceğim zannetmiyorum ya açıkçası. Şuna bakalım ne varmış burada. Pek bir şey yok. Tamam, al bunları. Tabii sandıklara falan da hiç bakmadan gidiyorum. Bilmiyorum ne olacak. Zaten hoş oraya kadar gidip gidemeyeceğim bile kesin değil aslında yani. E, o kadar çok kullandık ki çünkü bu aşamada. Hiç hoş olmadı. Bilmiyorum yani Dead Kel'i çok bu aşamada öldürebileceğimizi zannetmiyorum. Şu arkadaşları bir alalım. Sen de gel. Tamam, seni de alalım. Tamam, güzel. Devam et. Bakayım bunların acaba içinden bir şeyler çıkan olur mu? Pek zannetmiyorum ya. Yok, zaten çıkmamış. Aynen. Hadi bakalım, devam. Envanterime bir bakayım. Ee, silahlarım neler varmış? elli dört. Benimki daha iyi. Geç. Ee, bir kalkan acaba benimkinden iyi çıkar mı? Zannetmiyorum. Çıkmadı da zaten. Şu ne? Aa, bu benimkinden daha iyiymiş. Aynen, tamam, bunu alalım.
İyi, böyle nadir de olsa bir güzel bir şeyler çıkıyor. Ee, şimdi sadece bir adet iksirim var. Yani o iksirle de artık e, ne yapabilirim, nereye kadar bir şey yapabilirim bilmiyorum. Büyük ihtimalle geri döneceğiz gibime geldi bana bu yola ama en azından Dead Kel'e ulaşsaydık tabii, değil mi? Dead Kel'e yaklaştım zaten şuradan da belli. Bunların, evet abi bunlar biraz daha kuvvetli miymiş deminkilerden, aynen. Onu da yanlış yere attık. Şunu öldürelim hemen. Tamam. Evet, Dead Kel'e doğru adım adım gidiyoruz ve galiba geldik. Oy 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 maşallah.
Don't see that every day.
Bunu her gün göremezsin. Vallahi göremem. Doğru ya doğru şimdi. Nereden gidiyoruz? Şuradan gidiyoruz. Evet. Bu nedir böyle? Bunun içine mi geçeceğiz? İçinden mi geçeceğiz? Aa, Akara ile konuşacağız.
Come, Weakling.
Meşhur.
We have been waiting for you.
Seni bekliyorduk diyor. Güzel, iyi ya. Meşhur şu Akara muhabbeti de böylece bitmiş oldu. En azından kim olduğunu görmüş olduk. Bizimle konuş bakalım.
Speak with Akara the Exile.
Evet, iyi olur, konuşalım. Tabii. Neden olmasın? Ee, sen tanrı değilsin. Ee, köylüler doğru mu söylüyor? Buraya nasıl geldin? Nasıl gittin? Sen nesin? Evet, güzel.
We are but one branch of the great tree, the ring,
Hmm. Bir çeşit ağaçmış bu.
the watchers of our world.
Ama bayağı bir ağaç hakikaten. Ağacı beğendim. Ağaç güzel. Biraz ağır mı konuşuyorsun sen ya yalnız?
Would we be heard, and disciples would the people listen?
Şimdi seninle bir olup biz bu Dead Kel'i öldürsek mi? Ama Dead Kel senin adamındır, Allah bilir. Evet. Evet, Dead Kel ölmeli. Wow, bunu biliyoruz diyor.
The fathers of the Fallen One.
O düşenlerden.
He came to us broken and we remade him.
Bizi kırdı diyor. Buraya geldi bizi kırdı diyor. O iyi, bu bizden o zaman ha?
In his creation, our sin was
Umarım öyledir. İyi yaz.
are the Scion.
Bak ben Scion'um.
You are the destructor.
Aynen, Scion benim.
That is what the blessing has always been. The power to correct our mistake. Return dead Kel to the deep that spawned him, and with his death, so dies their god.
Onun spawn olduğu yere dön diyor. Ölünle beraber. Onun tanrısını öldür.
Akara will be no more.
Akara daha fazla olmayacak. E yani. Hah, Dead Kel de geldi.
So, it has come to this.
Bu nihayet geldi.
I have nothing left to give you. Nothing but my hate.
Nothing but my blade.
Tehditler, tehditler. <laughs> Bunu şey diyor. Neden savaşmalıyız? Ee, Akara seni nasıl kurtardı? Bunun için üzgünüm. Senin zamanın geldi. Senin zamanın geldi.
Time leaves nothing to the powerful. You say I will die.
Sen benim öleceğim. Bu normal insan ya Allah'ım. Şunu var ya, şu maskesini bir çıkarsa da kim olduğunu bir görsek o kadar merak ediyorum ki nasıl bir tip olduğunu.
That is in the hands of the gods.
Ciddi ciddi merak ediyorum yani buna. <laughs> Ölü olarak kal diyor. Canlı kalmadı. Bu güzel.
If only that were possible, my friend. I am a creature of I am fated to live as, as this for an eternity of hate.
Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Şu şekilde bilmiyorum. Açıkçası. Nasıl savaşabilirim?
This blessing shall be
Emin değilim. E, Reckoning modu tabii ki kullanacağım da.
it.
Bunlar çok Reckoning modda öldürebilecek bir şey değil bu en sondaki şey olduğu için.
I have no choice but to tear body. You may be powerful, but not even you can beat back death.
E, tabii böyle çabuk ölüyor da şimdi bunun yanında çıkacak olan elemanlar asıl önemli olan. Evet hadi bakalım savaşmaya başladık. Dead Kel'in canının <laughs> bayağı gitti aslında ama tabii şimdi ortalıktan kayboldu. Dead Kel hop kaç. Ya işte şu an kaptan bana hiç yardımcı olmuyor mesela. Kaptan şu an tamamen boşa yani takılıyor. Şimdi tabii bize neler neler çıkaracak Dead Kel, onu da bilmiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaş bir onu öldürmek bu kadar zor olmamalı ya. Neyse onu tamam öldürdü. Evet Dead Kel nerede? Dead Kel piyasada yok tabii. Bak hala orada savaşıyor. Allah'ım yarabbim. Aa bir şey çıktı lan arkadan ya. Ne çıktı? Bunlardan bir sürü çıktı. Aa Dead Kel burada. Çok iyi. Oo ben, aa, ben, ben yakalandım. Ben neredeyim? Ha. İşte bu. Yakalandım. Aa ne oldu? Nereden çıkacağım? Hı. Şu Dead Kel'i şu ikinci de alsak aslında bize o kadar faydalı şeyler olacak ki. Ya gitti Dead Kel ya işte. İşte yani Reckoning modu sonuç olarak kullanamamış olduk. Öyle diyeyim. Yani Dead Kel'in az canı kaldı ama kendi zaten yok oldu yani. Evet hala devam ediyoruz. Aha Dead Kel yeniden ortaya çıktı. Güzel. Evet şu anda... Hadi vur. Aa Dead Kel'i öldürdük tamam. Dead Kel öldü galiba. Benim Reckoning modum sonsuz muymuş neymiş ya, böyle hiç bitmiyor. Dead Kel ölmüş olması lazım. Evet şurada bir F'e basalım artık. Oo yeni şeyler çıkmış ha, bu neymiş şöyle ya. Of.
The unmaking.
Of Dead Kel.
Vay be.
Will be no more.
Tormund çıktı Dead Kel'den. Evet, hadi kaçalım. Burada bir şey vardı ya. Bir dakika, dur dur dur. Bu ne? Yok bunu tamam. Akara bu. Hadi kaç. Akarator'dan kaç. Kaç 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 kaç. Hadi kaptan, hadi kaptan. Burada bir de save alalım da ne olur ne olmaz. Hadi hadi. Evet, tam gaz kaçıyoruz şu anda. Şunlar da kafamıza düşmeden. Tam çıkışı gördüm. Tamam, onlar uğraşma, hiç uğraşma. Şöyle direkt geçelim. Evet, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Ee, ya öyle işte kaçarız. E, şu an hiç kimse savaşmayı düşünmüyorum. Çok net bir biçimde. İsteyen istediği kadar kovalayabilir açıkçası. <laughs> Şu an hiç umurumda bile değil, gayet de kaçmayı düşünüyorum. Kamera ne kadar uzaklaştı ya. Tamam, soldan gidelim. Evet. Bayağı bir zor çıkacağız gibi görünüyor. Şundan kaçabilir miyiz? Kaçarız. Çok iyi. Evet. Şöyle bir sola dönelim. Geldiğimiz yolların hepsini galiba e, baştan şey yapıyoruz. Gidiyoruz. Ya bu arada bir şeyle hiç e, Dead Kel'i öldürebileceğimi düşünmüyordum açıkçası ya. O da tam bir sürpriz oldu bana. Evet, gerçekten sonuca kadar geldik. Kaptan da tam arkamda. E, ve kaçtık. Rasta konuş diyor.
Strange. I should feel joy and satisfaction.
Evet, galiba olay bitmiştir.
Vengeance is mine. But I'm not happy. In fact, I'm quite crestfallen.
Niye mutlu değilsin ya?
Perhaps my mother was right.
<laughs> Bazen diyor e, öldürülmesi gereken doğru şeyi öldürünce bile e, bu berbat bir fikir olabilir.
Sometimes killing most of the time it's a terrible idea.
Fikirlerin berbat olabilir.
You know what? I need to find
<laughs> Yeni bir rol model bulmalıyım diyor. Ben çünkü gidiyorum.
Come, we should return to the village. I don't want anyone getting ideas about my ship.
Hadi bakalım. Belki bir şeyler bulabiliriz. Senin geminle de ilgili. Evet, e, sanırsam e, D L C'yi bitirdik. Evet, hadi bakalım. E, ha, geri döndün. Evet. Evet, şuradan şöyle. Hala bir görev var mı acaba? Evet, yok. Talk to e, Kai diyor. Tamam, konuşalım hemen onunla. E, şey daha zordu. Bayağı daha zordu hem de. E, öbür D L C. Nispeten sonu daha kolay bitti. Evet, meşhur şu Kuai'yle de konuşalım. Ne oldu? Dead Kel'i öldürdük hani.
Coming.
Sen alay ediyordun bizde. Yok orada ölürsün ölürsün bilmem ne. Ne oldu? Ha, hiç işte.
Have not in ages. You are the one I was marooned here.
To find. My path has been made for me.
Benim patikam benim için yapıldı diyor.
There are few in this world who can great things all, or in your case, reborn.
Böyle bir geçelim.
You are the scion now, and you carry with you the blessing of
Bless şey Akara tarafından kutsandı mı ne öyle bir şeyler diyor.
There is no one on this, and so
Şu anda kendi yolunu hazırla.
prepare the way. For when you come,
Ha evet, yeni bir kader aldık galiba.
changes, and the people must be ready.
Tamam. Goodbye diyelim sana.
Return if you need my sight.
Geri dön. Evet, sanırım e, görevler de bitti artık. Doğru mu düşünüyorum? Aynen öyle. Ee, evet. Bir sonuç olarak da bir geri dönelim. Evet, zaten yeni şey çıktı. Ee, herhalde o bir sonraki şey yapıyor. Aynen. The Hunter's and Hunted'ı e, aldı. O zaman tamam. Ee, dediğim gibi bunu şöyle bir şeyde dönelim. Ana karamıza artık şuradan bir çıkalım.
That was strange.
Neredeymiş? Altta mıymış? Şöyle bir aşağı ulaşalım. Aa, bu aşağıda mı ya? Bu, ben niye buna ulaşamıyorum şu anda? Evet, sanırım tam buradan e, gideceksiniz manasında söylüyor. E, şöyle gemimiz arkamızda. E, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim bu seriyi. E, ilk başlarda çok iyi başlayan bir seriydi bu. E, hani izlenmesi olsun, e, beğenisi olsun. Fakat sonra pek e, beğenilmedi. Zaten sonlarına kadar da düştü. E, tam da vaktinde herhalde serinin e, sonuna kadar gelmiş olduk.
Okay.
E, evet, Kingdoms of Amalur'u artık noktalayacağım. Çekmeyeceğim daha fazla video. Dediğim gibi zaten D L C bitirmek için başlamıştım bu seriye. E, D L C'yi de bitirdik. Dead Kel'i öldürdük. Böylece olayımız bitmiştir. Aslında e, iki video sürer diye tahmin ediyorum ama bir videoda e, bitirdim. Son video olmuş oldu böylece. E, bundan sonra yavaş yavaş artık e, Euro Truck'ı da bitireceğim. E, o da Milano'ya herhalde bayağı bir yaklaşmışımdır artık. Ondan daha fazla çekmeyi düşünmüyorum. E, Twitch yayınları konusunda da e, başlamak istedim. Bir ayar yaptım fakat e, sanırım benim upload hızım çok düşükmüş. Yani yayın yapmaya hiç müsait değil. Çok çok düşük kalitede yayın yapmam gerekiyor. Onu zaten herhalde hiç kimse izlemez. Zaten onda bile takılıp takılmayacağı şüpheliydi. E, evet, onun için kanalın da e, artık e, fazla izlenmediği için, e, fazla talep görmediği için herhalde oynadığım oyunlar ya da bilmiyorum benim oynayış tarzım. E, söz verdiğim serileri yine de bitireceğim.
Bundan sonra dediğim gibi Grid'i e, belki çekerim, belki çekmem. Hani böyle arada bir kırk yılın başı bir video atabilirim. E, Euro Truck'a e, Milano'ya gittikten sonra çekmeyi çok fazla düşünmüyorum. Bunu zaten kesin olarak bitirdim. E, belki ara ara çok nadir olarak yeni oyunlara başlarım. Bir de belki Don't Starve'a devam ederim. Ya da belki ona da etmem. E, böyle artık ama düzenli video çekmeyi, yani günde iki tane falan, e, serileri bitirdikten sonra düşünmüyorum. E, bundan sonra artık e, bu şekilde size yavaş yavaş veda etmiş olayım. Dediğim gibi tekrar tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. E, başka bir serinin artık başka bir videoda e, görüşmek üzere diyelim.